Hülya Halaçkay iki bin on sekiz yılında Kadir Öner'le evlendi. Evliliğinin üçüncü günden itibaren sistematik şiddete maruz kaldı. Ailesinin yanına gitti, uzaklaşma kararı çıkardı. Boşanma dilekçesi verdi ama maddi gücü yetmediği için davayı açamadı ve en son yine evine dönmek zorunda kaldı. Ve en sonunda iki bin on dokuz Eylül'ünde kendisine saldıran kocasından kendisini korumak için erkeği öldürmek zorunda kaldı. Dava Bakırköy yirminci Ağır Ceza Mahkemesi'nde açıldı. Bugün ikinci duruşması görüldü. Hülya Halaçkay iki duruşmadır tutukluydu. Bugün de duruşmayı takip edeceğiz ve Hülya Halaçkay için özgürlük talep eden feministlerle dava sürecini konuşacağız.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın!
Hülya Halaçkay bir süredir flört ettiği Kadir Öner ile iki bin on sekiz yılında evlendi. Şiddet evliliğinin üçüncü gününde başladı. Cinsel, fiziksel ve psikolojik şiddete uğradı. Hülya boşanmak istedi. Boşanma dilekçesini teslim etmek için adliyeye gittiğinde cebindeki son parasını Arzu Halci'ye verdi. Davayı açabilecek parası olmadığından ve kimse ona adli yardım alabileceğini söylemediğinden yeniden kendisine şiddet uygulayan erkeğin yaşadığı eve dönmek zorunda kaldı. yirmi beş Ağustos iki bin on dokuzda Kadir Öner yine Hülya'ya şiddet uyguluyordu. Üstüne kapıyı kilitlemişti. Kırılan camlar üzerine sürüklenirken Hülya eline gelen ilk şeyle kendisini korumaya çalıştı. Öldürülmemek için son çare olarak öldürmek zorunda kaldı.
Bir kez daha Hülya Halaçkay'a özgürlük demek için buluştuk. Biz feministler, biz kadın hareketinden kadınlar. Hülya Halaçkay'la tıpkı kendi hayatını savunan başka kadınlarla olduğu gibi dayanışmaya devam edeceğiz. Bugün duruşma salonunda olanlar, bir kısmınız yukarıdaydınız. E, dinlenen tanık ifadelerinde de aslında Hülya'nın hikayesinin de diğer kadın hikayeleri gibi, yani hepimizin hikayesi gibi olduğunu bir kez daha duydu. Çünkü o da sistematik olarak şiddete maruz kalan, aralıksız olarak yaşadığı şiddet nedeniyle bütün kapıları aşındıran kadınlardan biri. Hikayesi çok tanıdık, çok bildik ama aynı zamanda çok hüzünlü de tabii ki. Çünkü Hülya buraya gelmiş, Arzu Halci'ye gidip boşanma dilekçesi yazdırmış. Sonra arkadaşıyla beraber o da içeride tanıklık yaptı, içeri girmiş, boşanma davası açarken şiddete maruz kalmış bir kadın olarak harç ödememesi gerektiği halde kendisine bu bilgi verilmemiş. Tersine dört yüz küsür lira harç parası istenmiş burada Bakırköy Adliyesi'nde. Bu nedenle boşanma davasını açamamış.
Koruma kararı, uzaklaştırma kararı almış karakola şikayeti sonrasında. Fakat bu karar ihlal edildiği halde eski kocası tarafından e, bunun gereği yapılmamış. Adam yine o eve gelmiş, yine kurtulamamış. E, defalarca evden gitmiş, defalarca boşanmak istemiş, defalarca devletin kapılarını çalmış ve bir sürü kadın gibi, pek çok kadın gibi o kapıların hiçbiri kendisine açılmamış. Yine şiddete maruz kaldı, sistematik olarak şiddet gördü. Aklımıza gelebilecek her türlü şiddeti gördü, camların üzerinde kırıldı, o kırık camlar üzerinden saçlarından sürüklendiği ve astım hastası, astım hastası nefes alma problemi var. Buna rağmen boğazından sıkılarak öldürülmeye çalışıldığı bir anda az önce her tarafı kırıp dökerken yere devirdiği masadan yere savrulan bıçağı alıp rastgele savurmuş. Hatta etkisiz hale getirmek için savurduğu için ilk darbe koluna gelmiş. Bu raporlarda var, resmi kayıtlarda var. E, fakat koluna gelen çizik etkili olmadığı için tekrar savurmuş. Öldürücü bir bölgeye değil, buraya, yani kalbe değil, öldürücü herhangi bir yere değil, rastgele savrulma sonucu maalesef bıçak darbesi ters bir yere, bir damarın üzerine gelmiş ve ölüm gerçekleşmiş. Polisi arayan, ambulansı arayan da Hülya'nın kendisi zaten. İstediği sonuç bu değil elbette, sadece kendini savunmaya çalışmış. Diğer kadın hikayelerinden bildiğimiz gibi Nevin'den, Yasemin'den, Çilem'den ve daha nicelerinden. Hülya da kendi hayatına sahip çıkan, kendi hayatını savunmak isteyen bir kadın.
iki bin on dokuz yılında evlendiği günden beri kocasının sistematik şiddetine maruz kalan Hülya Halaçkay eşini öldürmek zorunda kaldı. Şimdi de Bakırköy yirminci Ağır Ceza Mahkemesi'nde tutuklu olarak yargılanıyor. Bugün de davanın ikinci duruşması görünüyor. Hülya Halaçkay Özgürlük Platformu'ndan feministlerden Firdevs Hoşer bizimle. Bize davayı anlatır mısınız? Nasıl bu sürece gelindi?
Ee, şimdi önce e, bu dava ailesi, Hülya'nın ailesi Meriç'e ulaşıyor feminist avukatlardan. Meriç de bize ulaştı. E, çünkü biz daha önce hayatlarını savunan kadınların davalarını takip ettik. Nevin'i takip ettik, Yasemin'i takip ettik. E, bu davayı e, birlikte takip edelim diye. E, bu şekilde biz de dahil olduk. E, bir e, grup oluşturduk. Hülya Halaçkaya Özgürlük diye. E, ikinci duruşmadır. E, geliyoruz, takip ediyoruz ve kadınlara da e, bir sürü kadın çevresine de çağrı yaptık. E, neden bu davayı önemsiyoruz? E, biz e, şuna inanıyoruz. E, kadınlar e, öldürmek zorunda e, kalmadıkları sürece, yani son noktaya gelmedik sürece öldürmüyorlar. Hülya da aynı durumdaydı. E, Hülya e, evliliğinin üçüncü gününden beri e, şiddete e, uğruyordu. E, bunun için devlete başvurdu, koruma istedi, uzaklaştırma istedi ve uzaklaştırma gerçekleşmedi. E, tekrardan eve dönüp e, şiddet uygulayan erkek şiddet uygulamaya devam etti. E, Hülya baş, e, boşanmaya e, kalkıştı. Boşanmak için adliyeye gitti. E, Arzu Halci'ye elindeki son parayı verdi ve Dava açmak için gittiğinde cebinde parası kalmamıştı. E, o yüzden dava açamadı. Kimse de onu şurada adli yardım e, var, oraya git başvur, oradan yardım al demedi. E, o yüzden Hülya e, şiddet gördüğü, sistematik cinsel ve fiziksel şiddet gördüğü eve geri dönmek zorunda kaldı. E, yine son gün, hani e, bu olayın gerçekleştirdiği gün yine şiddet görürken, yine yerlerde sürüklenirken e, Hülya e, evden çıkmaya çalışıyor. E, fakat kapı kilitli. E, kilitli olduğunu çık- çıkamıyor. E, geri dönüyor, e, mutfağa gidiyor, bir tane bıçak alıyor, saplıyor. Kendini korumak için yapıyor bunu. Çünkü zaten oradan da anlaşılıyor ki Hülya e, defalarca e, erkeklerin yaptığı gibi defalarca bıçak saplamamış. Bir kere saplıyor e, ve e, öldüğünü bile anlamıyor. Hülya'nın ifadesi böyleydi. E, sonra bize ulaştılar. Biz de davayı takip ediyoruz. Bizim talebimiz Hülya'nın hemen serbest bırakılması. E, çünkü Hülya hayatını savunmak için bunu yaptı.
Peki mahkemenin tavrını nasıl görüyorsunuz? İlk duruşmaya da katıldınız.
E, ilk duruşmaya katıldım. E, mahkemenin tavrı, e, ya böyle mahkemeler bir kere çok uzuyor. E, bir an önce sonuçlanmasını istiyoruz. Yani e, Hülya e, her an e, yani şu anda e, tutuklu yargılanıyor. Zaten tutuklu yargılaması başka bir tartışma konusu. E, mahkemenin tavrı şimdiye kadar bir olumsuzlukla karşılaşmadık aslında. Yani bilmiyorum, hani e, geçen hafta Hülya'yı dinledik. Ee, öbür tarafın şahitlerini e, dinledik. Bu, bu hafta da bizim şahitlerimiz, Hülya'nın e, şahitleri dinlendi. Böyle durum yani. Ama biz şöyle diyoruz, başından beri bu e, e, davaya giderken şunu diyorduk. Eğer altı bin iki yüz seksen dört uygulansaydı, e, eğer İstanbul Sözleşmesi'nin e, imza attıkları sözleşmenin e, gerekleri yerine getirilseydi bütün bunlar olmayacaktı. Ee, önlenebilir bir e, durumdu ama önlenmedi ve burada en son sorumluluğu olan, hatta hiç sorumlu olmayan Hülya. Yani önce yasayı uygulamayanlar sorumlu bundan. E, çünkü e, Hülya başvuruyor. Devlete diyor ki beni koruyun, şiddete maruz kalıyorum. İkincisi e, Hülya e, boşanmaya çalışıyor ve boşanamıyor çünkü e, ekonomik e, gücü yeterli değil. Dilekçe için üç yüz lira, üç yüz lirası yok. Zaten çalıştığı, çay ocağında çalışıyor. Çalıştığı para evdeki erkek tarafından el konulan bir para. Kendine ait değil, el konuluyor parasına. Yani Hülya bu noktaya adım adım geliyor böyle. Hani böyle gözümüzün önünde geliyor yani. Öyle diye düşünüyoruz biz. Umarım Hülya'yı e, serbest bırakacaklar. E, böyle diyoruz, böyle talep ediyoruz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Bakırköy'deki Hülya Halaçkay davasında bu sefer yanımızda kampanya grubundaki feministlerden Naciye Ertaş var. Hoş geldin Naciye. Ee, bize acaba bu son duruma ulaşılmaması için, yani en sonunda bu mahkeme koridorlarına gelinmemesi, Hülya'nın tutuklanmaması için ha, nelerin yapılması gerekiyordu? Hangi önlemlerin alınması gerekiyordu? Kimlerin harekete geçmesi gerekiyordu?
Ee, öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Biz e, şöyle bir coğrafyada yaşıyoruz. Günde üç tane kadının, en az üç kadının öldürüldüğü, onlarcasının tacize ve tecavüze maruz bırakıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Ve bundan e, tabii büyük oranda e, kanunların e, ve adli mercilerin e, gerekenleri yapmamasıyla alakalı. E, demin arkadaşım da bahsetti zaten bundan. Öncelikle zaten bir e, aile e, bakanlığı diye bir bakanlık açıldı. E, Kadın Bakanlığı vardı eskiden ve kadınların sorunlarını, yani biz aslında kadınları şöyle tanımlıyoruz. Aile içerisinde değil, kadınları bir birey olarak tanımlamak istiyoruz. E, aile değil, kadınız diye bir sloganımız var ve bunu önemsiyoruz. E, o sebeple e, kadını aile içerisinde bir anne e, ya da e, bir hizmetçi gibi e, alanlara sıkıştırmak değil, kadın öncelikle kadın olarak bir birey diyoruz ve e, bu haklarından e, yola çıkarak e, devlet politikalarının e, ve özellikle devletin e, Kadın Bakanlığı'nı yeniden açmasını talep etmeliyiz. Ve e, altı bin iki yüz seksen dördün e, iyi ve e, yeterli işletilmemesinden kaynaklanıyor aslında bunlar. Çünkü e, bu koruma kadınları, şiddete maruz kadın, kalan kadınların korunmasıyla ilgili bir kanun. E, Hülya aslında e, bu davada <clears throat> bunu yapmış. Hatta e, onu e, öldürmek zorunda kaldığı kişi altı ay evden uzaklaştırılmıştı. Ama bu altı ay evden uzaklaştırıldı mı? E, elbette uzaklaşmadı. Çünkü bunun bir denetimi yok, e, bir e, korunaklı alanı yok. Yani o adam yine Hülya'nın yaşadığı eve gelmiş. Yine e, altı ay boyunca şiddete maruz kalmış, buna devam etmiş. E, altı bin iki yüz seksen dördü iyi bir şekilde işletebilmek için e, öncelikle bunun bir e, denetiminin olması gerekiyor. Bu tek başına yeterli değil ve e, başvuracağı, kadınların sığınacağı kurumların yetersizliğiyle de alakalı. E, şönümlerin yeterli olmadığını düşünüyoruz bizler. E, mesela kadınlar bu durumlarda Mor Çatı'ya başvurabilirler, e, daha alternatif e, kadın kurumlarına başvurabilirler ve buradan daha aktif, e, daha efektif bir e, psikolojik destek, e, hukuki destek, e, sosyal destek, ekonomik destek gibi destekleri kısmen de olsa sağlayabileceği e, alanlara ulaşmasını e, talep ediyoruz. Ama tabii ki öncelikle bu devletin görevi, öncelikle kolluk güçlerinin görevi. E, bu karakollar, polis merkezlerinin e, kadınları ikna edip eve göndermeden e, bir şekilde e, şönümlere e, Düzgün e, başvuru yapabilecekleri şekilde sığınmalarını sağlaması gerekiyor ama maalesef Türkiye'de e, kadınlar daha karakola başvurulduğu anda polisler tarafından eve dönmeye ikna ediliyor ve e, şiddet ölüme kadar götürebiliyor kadınları ve kadınlar hayat kadınların hayatına sahip çıkması olarak tanımlıyoruz aslında biz bunu. Hani e, hayatına sahip çıkmak çok daha geniş kapsamlı bir kavram. E, ve evet e, kadınlar hayatına sahip çıksınlar istiyoruz. Nevin gibi, Çilem gibi, Yasemin gibi hayatta kalmak, kalmak oldukça önemli. Çünkü hayatta kalan e, kadın olsun istiyoruz. Çünkü e, binlerce kadın öldürüldü bu topraklarda ve biz bunları konuşurken de şu an belki birileri öldürülüyor. E, daha dün bir üniversite öğrencisi e, öldürüldü. Yani ölmesinler, e, hayatlarına e, sahip çıksınlar diyoruz, hayatta kalsınlar diyoruz.
Peki e, kadın örgütlerinin, feministlerin bu hukuki süreçlere müdahilliğinin nasıl bir etkisi var? Bildiğimiz kadarıyla hani bu tarz davalara Aile ve So- Sosyal Politikalar Bakanlığı da dahil oluyor ama e, nasıl işliyor bu kurumların e, süreçlere dahiliyeti?
Aslında mahkemeler e, kadın kurumlarının müdahilliğini çok da kabul etmiyor. Bazen Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın müdahilliğini de kabul etmeyebiliyor. E, ama Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı genelde e, kadın cinayetleri davalarına e, müdahil oluyorlar. Hayat, hayatına sahip çıkan kadınların davalarına çok da e, müdahil olmayı tercih etmiyor olabilirler. Orasını bilemeyeceğim. Ee, nasıl bir etkisi olduğunu çok e, şöyle söyleyeyim, mahkeme açısından nasıl bir etkisi olduğunu e, çok iyi tahmin edemiyoruz yani e, ama şunu bilmeli ki kadın e, hayatına sahip çıkan bir kadının arkasında yüzlerce kadın var. E, güçlü olsunlar, kendilerini iyi hissetsinler. Hiçbir şekilde e, gerek cezaevinde gerek cezaevinden çıktıktan sonra kadınları yalnız bırakmayacağız bizler feministler olarak diyorum. E, ve e, tek başına sürdürülebilecek bir dava değil bu dava. Yani birlikteyiz ve birlikte güçlüyüz diyoruz.
Hülya Halaçkay'ın davasının ikinci duruşmasında mahkeme tutukluluğa devam kararı verdi. Mahkeme otopsi raporunu bekleyecek, davaya Ocak ayında devam edilecek.
Kadınların meşru müdafaa, Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen meşru müdafaa hakkını kullandıkları zaman tutuklanmayacakları günleri ne zaman göreceğiz? Erkeklere bu kadar beleşten dağıtılan iyi hal indirimlerinin dün yine Şule Çet davasında olduğu gibi e, haksız tahrik indirimlerinin kadınlara uygulandığını ne zaman göreceğiz? Biz bunu merak ediyoruz hep birlikte. Bir kez daha bugün Bakırköy Adliyesi'nde bu sorular kafamızda ve mutsuz ayrılıyoruz. Çünkü cezaevine gidip Hülya'yı almak üzere gelmiştik. Bir sonraki duruşma on üç Ocak'ta olacak. Otopsi raporu gelirse on üç Ocak'ta e, beraat kararı ve tahliye kararı alacağımızı umuyoruz. Bu umudu zaten sürdürüyoruz, sürdüreceğiz. Ve tıpkı Hülya gibi kendi hayatını savunan kadınlarla dayanışmaya da devam edeceğiz.
Yaşasın kadın dayanışması!
Uğradığı saldırı karşısında kendisini korumak için kocasını öldürmek zorunda kalan Hülya Halaçkay'ın davasının ikinci duruşması Bakırköy yirminci Ağır Ceza Mahkemesi'nde gerçekleşti. Hülya Halaçkay'ın tutukluluğu devam ediyor. Bu sürecin, bu davanın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Tekrar başka bir isyan programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.